Ee, Şimdi bu yıl Karaköprü'de gerçekten demokratik bir ortamda seçim süreci yaşanmaktadır. Hemen hemen bütün partilerin adayı vardır. Ayrıca aynı zamanda iki tane bağımsız adayımız mevcut. Ee, Sayın Çiftçi de Milliyetçi Hareket Partisi'nden geçenlerde resmen adaylığını açıkladı ve biz de bu konuya sevindik. Kendisini tebrik ediyoruz. Aynı zamanda bizi bugün ziyarette bulundular. Ee, kendisi ve Milliyetçi Hareket Partisi Karaköprü İlçe Teşkilatı bugün bizle birlikteler. Ben kendilerine ayaklarına sağlık diyorum. Ee, yani dünyanın sadece Urfa'nın değil, dünyanın hiçbir tarafında karşılaşmayacağımız e, kirli ve bozulmuş bir siyasetin içindeyiz. E, dün akşam bir açıklama yaptım. Bunu buradan tekrarlamak istiyorum. E, şu anda mevcut Karaköprü'de bulunan dairelere asılan pankartlar e, ileriki süreçlerde, tekrar tekrar söyledim, yine söylüyorum, İleriki süreçlerde can kaybına e, ve şiddetli olaylara yol açacaktır. Yetkili makamlardan e, bunlarla ilgili bir an önce önlem alınmasını istiyorum.
Demokrat Parti Belediye Başkan Adayı Sayın Kenan Karataş'ı ziyarette bulunduk. Ve seçim çalışmalarından dolayı ona başarılar diliyorum. Hakkımızda hangisi hayırlıysa onu temenni ediyorum.
Bu akşam Kenan Bey'i ziyarete geldik. Karaköprü siyasetinde omurgalı siyaset yapan beyefendilerden biri kendisi. Kendisini ziyarete geldik. İnşallah Kenan Bey'in anlattığı gibi bu bozuk zihniyeti değiştirmek için biz de elimizden geleni yapacağız.